Emekli maaşları şu an hiç kimseye yetmiyor. Yani şu anki şartlarda kiralar, öğrencilerin harçları, harçlıkları, masraflar çok yüksek. Fiyatlar her gün güncelleniyor. %80 fiyat marketlere zam geliyor ama emekli maaşına gelince %15 her gün emekli içeridedir.
Yeterli değil de yani hiç vermese daha güzel. Yani bu kadar mağdur etmemesi lazım.
Hayır, şu an mesela bir normal emeklinin eğer evi yoksa 8 bin lira 10 bin lira sadece emekli parası veriyor. Orada kalıyor 4 bin lira, 4500 lira. Ekmek mi alsın? Su faturası mı ödesin? Elektrik faturası mı ödesin? Telefon faturası mı ödesin? Mutfak masrafı mı ödesin?
Kira vere,
Hani o şekilde yetmiyor.
Ceyran vere, ne verir?
Bir en azından bir asgari ücret kadar olsaydı yine bir şeyler olabilirdi. Ama şu emekli maaşıyla geçinmek çok zor.
Valla şu anda ekonomik olarak bence o kadar değil yani. Ya aile nüfusu, ben şu anda 9 nüfuslu bir aile geçiniyorum. Gerçekten de çok zordur yani. Yani bunu diyelim, başka bir şey diyemeyiz.
Ben emekliyim, 12.500 lira maaş alıyorum. Yani şimdi yeterli midir? Bak burada dükkan işletiyorum. Yani doğu, özellikle doğu bölgesi çok soğuktur kışın. Aşırı derecede bir ısınma şeyi var, ihtiyacı var. Şimdi Antalya'daki bir insanla Muş'taki bir insan veya Ardahan'daki bir insan aynı fiyatta doğalgaz tüketiyor. Yani ülkenin genel olarak bölgesel olarak bir şey yok, bakış açısı yoktur. Ekonomik bakış açısı yoktur. Ben esnafım. Mesela bir gün bir İrlandalı turiste sordum İstanbul'da, dedim siz ne yapıyorsunuz? Dedi vallahi biz güneydeki doğalgazla batıdaki doğalgaz bir değil, kuzeydeki pardon. Yani İrlanda'nın kuzeyi var, güneyi var biliyorsunuz. Bana dedi neredeyse kuzeyde yaşayan halk doğalgaz ve elektrik parası ödemiyor. Ama biz şu anda Antalya'daki ne kadar elektrik doğalgaz parası veriyorsa biz de aynısını ödüyoruz. Yani Ardahan'daki, Muş'taki, Erzurum'daki, Kars'taki, yani bu soğuk illerdeki bizde faturalar 5 bin 6 bin lira geliyor. Yani biz de eğer halk birbirlerine yardım etmezse, yani normal olarak kiralar 12-15 bin arasındadır. Gene
Ama geçen sene mesela memure %100 yaptılar ama emekliye %25 yaptılar. Ama halbuki emekliye %35 olmuş olsaydı, memura %50 olmuş olsaydı bugün emekli sancı çekmezdi, sancılı olmazdı. Ekonomi hayat şartlarına nazaran memurun alt kasa tabanında %25 altta olmamış olurdu. Ama eğer vermiş olsaydı geçen sene, bugün memura emekliye %25 yapsaydı, memura verilen şu an devletimizin verdiği rayiç bedel bence yerinde bir bedel. Ama emekliye sancılı olmaması için, emeklinin mutfağının tütmesi için, aşının sıcağının, ekmeğinin tutması için bence %35 vermesi lazımdı. Ha asgariye baksan asgarinin fiyat muamel bedeli bence yerinde. Yani niye yerinde? Çünkü devletimizin de bir bütçesi var. Bir ekonomi bütçesi var. Mehmet Emin Şimşek'in yaptığı çok güzel. Efendimiz Recep Tayyip Erdoğan'ın yaptığı o ekonominin, o şartların aşağıya inmesi için mecbur 2025'e artık o eksiler artı olarak hepimizin cebine girmesi lazım. Ha bunun dışında aslında maliyemizin ve ekonominin şartlarının bu rantlar, bu mesela büyük firmalar, büyük iş yerleri, bunların da fiyatları düşürmeleri lazım. Ki fiyat düşsün, halk bir şeyler alsın, memur bir şeyler alsın, asgari ücret bir şeyler alsın, devletimiz de refaha girsin ve bu şekilde yani yerinde bir değerdir. Yani ben yerinde bir değer olduğuna kanaat ediyorum. Çünkü biz insanoğlu ne kadar aza şükür etsek çoğa o kadar şükür etmemiz lazım.